Muhakkak ki biz mehirlerini verdiğin zevcelerini ve elinin altında malik olduğun Allah'ın ganimet olarak sana verdiği cariyelerini helal kıldık. Ve seninle beraber hicret eden amcanın kızları, halanın kızları, dayının kızları, teyzenin kızları ve nefsini peygamber için hibe eden ve peygamberin de onu almak istediği mümin kadınları diğer müminler hariç sana özel olarak helal kıldık. Diğer müminlere zevceleri ve ellerinin altında malik oldukları cariyeleri konusunda neyi farz kıldık biz biliriz. Bu senin üzerine bir zorluk olmaması içindir. Ve Allah gafurdur, mağfiret edendir, rahimdir. Rahim esması ile tecelli edendir.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Onlardan dilediğini ertelersin, dilediğini yanına alırsın. Ve bıraktıklarından istediğini tekrar yanına almanda bundan sonra sana günah yoktur. Bu onların sevinmeleri, onların hüzünlenmemesi ve onların hepsinin senin verdiğin şeylerden razı olmaları için daha uygundur. Ve Allah kalplerinizde olanları bilir. Allah alimdir. En iyi bilendir. Halimdir.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
Bundan sonra sana başka kadınlar ve zevcelerinden birini, güzelliği hoşuna gitse bile başka bir hanımla değiştirmen helal değildir. Elinin altında sahip olduğun cariyeler hariç. Ve Allah her şeyi denetleyendir.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Ey ameni olanlar! Size izin verilmedikçe Nebi'nin evine girmeyin. Yemeğin pişmesini beklemeyin. Fakat davet edildiğiniz zaman girin. Yemeğinizi yiyince hemen dağılın. Ve sohbet etmek istemeyin. İzinsiz konuşmayın. İşte bu durum gerçekten Nebi'ye eziyet oluyordu. Fakat sizden utanıyordu. Allah gerçeği açıklamaktan çekinmez. Peygamber hanımlarından bir şey sorduğunuz zaman perde arkasından sorun. Bu sizin ve onların kalpleri için daha temizdir. Allah'ın Resulüne eziyet etmeniz ve bundan sonra onun zevcelerini nikah etmeniz ebediyen helal olmaz. Muhakkak ki bu Allah'ın katında çok büyük günahtır.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Bir şeyi açıklasanız veya gizleseniz de muhakkak ki Allah her şeyi en iyi bilendir.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Peygamber eşlerinin babalarına, oğullarına, kardeşlerine, erkek kardeşlerinin oğullarına, kız kardeşlerinin oğullarına, kadınlara ve ellerinin altında malik oldukları cariyelere görünmeleri hususunda onların üzerine günah yoktur. Allah'a karşı takva sahibi olun. Muhakkak ki Allah her şeye şahittir.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Muhakkak ki Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey amenu olanlar! Siz de ona salat edin ve ona teslim olarak salat edin.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Muhakkak ki Allah ve Resulüne eziyet edenlere Allah dünya ve ahirette lanet etti ve onlar için alçaltıcı bir azap hazırladı.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Mümin erkek ve mümin kadınlara hak etmedikleri, bir suç işlemedikleri halde eziyet edenler bu durumda iftira ve apaçık günah yüklenmiş oldular.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Ey Peygamber! Zevcelerine, kızlarına ve mümin kadınlara söyle, örtünsünler. Bu, onların cariye olmadıklarının, hür ve iffetli kadın olduklarının bilinmesi ve onlara eziyet edilmemesi için daha uygundur. Ve Allah gafurdur, mağfiret edendir, rahimdir. Rahim esması ile tecelli edendir.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين. أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Eğer münafıklar ve kalplerinde hastalık bulunanlar ve şehirde yalan ve kötü haber yayanlar vazgeçmezlerse, elbette seni mutlaka onlara saldırtırız. Sonra az bir zaman hariç orada kalamazlar. Lanete uğramış olanlar nerede bulunursa yakalanırlar ve şiddetle öldürülürler.
سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Daha önce geçmiş olanlar hakkında da Allah'ın sünneti, kanunu budur. Ve Allah'ın sünnetinde asla bir değişiklik bulamazsın.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
İnsanlar sana kıyameti soruyorlar. De ki, onun ilmi sadece Allah'ın indindedir. Ve sana bildirilmedi. Belki de o saat yaklaşmış olabilir.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Muhakkak ki Allah kafirleri lanetledi. Onlar için cehennemi hazırladı. Orada ebediyen kalacak olanlardır. Orada bir dost ve bir yardımcı bulamazlar.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Onların yüzlerinin ateşin içinde bir taraftan bir tarafa çevrileceği gün, keşke biz Allah'a ve Resul'e itaat etseydik diyecekler.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Cehennemde olanlar derler ki, Ya Rabbi, muhakkak ki biz dinde ileri gidenlerimize ve büyüklerimize itaat ettik ve böylece senin yolundan, sırat-ı müstakiminden saptık. Rabbimiz onlara iki kat azap ver ve onları büyük bir lanetle lanetle.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Ey amenü olanlar! Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın. Ve Allah Musa'yı onların söyledikleri şeylerden temize çıkardı. Ve o Allah'ın katında yüzü aktı, şerefliydi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Ey ameni olanlar! Allah'a karşı takva sahibi olun ve doğru söz söyleyin. Böylece sizin için amellerinizi salih amele çevirsin. Günahlarınızı sevaba çevirsin.